Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır yine ara verdim video çekmeye. Vaktim varken yine bir video çekeyim dedim. Bu videomun konusu fizyonomist Ahmet Burak hakkında çok sorular geliyor. Hem takipçilerimden hem arkadaşlarımdan, yakın çevremden. Böyle böyle bir adam var ya da senin videonu izlerken ben de o adamın müptelası oldum ya da müdavimi oldum. Sürekli izliyorum. Adam her şeyi biliyor. Adam her şeyi biliyor. İşte ben de izledim. Diyor ki ben dedim ki işte şey seni bırakacak, eşin seni ya da işte nişanlı seni bırakacak. Ondan sonra yok biz bırakmayacak dedi. Sonra birkaç gün sonra geldi, işte şey beni bıraktı. Ben de dedim ki sen onu bıraktığına değil, seni yurt dışından bir isteyen takipçim, seni yurt dışından isteyen bir talibin varmış. Asıl sen onu kaybettiğine yan. O da böyle bir şey yok diyor. Sonra diyor ki hocam gerçekten yurt dışından. Yani şimdi arkadaşlar el çizgileriyle elime de şimdi krem sürdüm. Şu bebek kreminden yüzümü falan elimi şey yaptım, parlıyor o yüzden arkadaşlar. Şimdi ben onca kitap okumuşum. Elfabeydi, şuydu buydu. Astroloji yani astrolojiye ilgi duymuşum. İlmi simaya. İlk videom zaten bu elfabe şeyleri açmamın sebebi ilmi sima ile ilgili bir şey yazmıştım. İnsan tanıma sanatından. Şimdi arkadaşlar ilmi simada, şimdi ilmi simada elfabede senin işte şöyle bir kısmetin var. Fizyonomist Ahmet Burak sana söylüyorum. Senin bir kısmetin varmış yurt dışından, asıl sen onu ve sen el çizgilerinden şey değil. Senin özel bir yeteneğin var. Sen bunu insanlara ben bu ilmi öğretiyorum diye kendi bildiklerini, sen o bilgilerini bu el çizgileriyle veya ilmi sima ile kimseye öğretemezsin. Çünkü o farklı bir yetenek. Çünkü daha önceden yine bu kanal sayesinde bu kanalı açtıktan sonra bir kadın bana ulaştı. Rahmiye Bulun diye bir kadın. O kadın da değişik bir yeteneği vardı. Dedi ki ben bunun ne ilmini aldım. Ben bunun ne ilmini aldım, ne eğitimini aldım. Bu tamamen içsel bir şey. Ben bir insana baktığım zaman bir tane adama bakıyor burnundaki benden, adamın beninden diyor ki sen diyor bir arkadaş kurbanı olacaksın, bir iftiraya uğrayacaksın, hapse düşeceksin diyor. Ama anlık böyle aurasını, bazı insanlar bazı insanların aurasını görebiliyor. Hastalığın bir aurası vardır, enerjisi vardır. Bazı insanlarda algıları açık oluyor. Bu insanlar genellikle Elimde o kadar yağlı ki şu iletişim çizgileri denen çizgiler oluyor bu insanlarda. Hatta bazıları hayat çizgisinden gelen, bunlar genellikle yaşamdan edindiği tecrübelerden dolayı bazı bilgiler edinmiş oluyor. Yani yaşaya yaşaya öğreniyor. Bazıları ay tepesinden gelen çizgiler oluyor. Samanyolu çizgileri, iletişim, yani bu serçe parmağının altına, bazı insanların şu çizgisinin altına yetenek sahibi oluyor ay tepesinden veya buradan algıları açık oluyor. Özellikle iletişim çizgileri açık oluyor. Bunlar başka bir insana baktığında o insanın aurasını, o insanın yaşayacağını hissedebiliyorlar. Sen bura el çizgilerine bakarak, fizyonomisine bakarak insanlara bu ilmi öğretemezsin. Çünkü sende farklı bir yetenek var. Çünkü o başka insanlarda da var. Rahmiye Bulun diye bir kadın var. Diyor ki ben bir insana baktığım zaman o insanın herhangi bir yerinden yaşayacağı şeyi görüyorum diyor. Ve oluyor da, çıkıyormuş da. Sendeki de aynısı. Yani diyorsun ki ben bunu herkese öğretmiyorum ancak o yeteneği olan, o yeteneği olan da şu iletişim çizgilerinin yoğun bir şekilde ya bu talih çizgisinden çıkıyor ya hayat çizgisinden çıkıyor ya da ay tepesinden çıkan iletişim çizgilerinin yoğun bir şekilde belki 6-7 tane veya bu yetenek tepesine çıkan böyle çizgileri vardır bu insanların. Algıları da açıktır bu insanın. Aurasını görürler arkadaşlar. Aurasını görürler. Hatta bizzat bu olayı bizzat bir olayı ben anlatacağım. Benim evime ben evde yokken benim aile binasında oturuyoruz. Yan taraftan bir civciv benim balkona düşmüş. Ay işte çok da sıcak, balkonda su yok, şey yok, hayvan ölecek falan. Benim banyonun camından işte Mustafa, yeğenim Mustafa, dayımın oğlu üst kattaki girmiş, kuşu çıkarmış oradan. Ben hiç şey değilim ama bana bir müddet söylemiyorlar falan şöyle böyle. Sonra aradan zaman geçince hıkmık. Ama ben işte o gün eve geldiğimde orada bir el izi kalmıştı. Duvarda bir el izi kalmıştı. O el izine baktığımda Mustafa'nın oradan girdiğini gördüm. Yani ve onun eli olduğunu o el izinden anladım. Birçok şeyi de anladım. Evin içinde nerede gezdiğini bile hissettim. Yani hangi odaya girdiğini. Hani tamam balkondan kuşu çıkarmış ama başka yerlere de girmiş. Bunu hissettim. Şimdi bu nasıl bir şeydir? Bir dakika.
Dedim ya, bazı insanların algıları çok açıktır. Bazı insanlarda bu özel bir yetenek olarak vardır arkadaşlar. Mesela bir eve girer, o evde şiddet mi yaşanılıyor, o evde kötü bir şey mi oluyor, o evin enerjisini hisseder. O evin enerjisini, kurşun gibi ağır gelir o evin havası. Yani şiddet mi oluyor, huzursuzluk mu oluyor, kavga dövüş mü oluyor ya da o evde muhabbet mi var, o evde huzur mu var? Onun şeyini, o titreşimi algılar. O titreşimi algılar arkadaşlar. Bazı insanların böyle özel yetenekleri vardır. Şimdi fizyonomist Ahmet Burak bunun 10 kere ilmini versin. O algıları açık. İnsanı bulamadığı sürece bu ilmi simayla, elfabeyle, fizyonomi ilmiyle bunlar öğretilmez. O işte yani elin neresinde yazıyor? İşte şey seni bırakacak da seni işte yurt dışından talibin olacak da asıl sen onu şey yaptığını. Yani bunu ne yüz hatlarından, ben bir sürü yüz hattı hatta Aristo'nun fizyonomi kitabından bir sürü şey saydım size arkadaşlar. Bir sürü İbrahim Erzurum İbrahim ay Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri, işte Şirazi, işte bilmem ne Fahrettin Errazi, şu bu, bir sürü bir sürü bir sürü insanların fizyonomi şeylerini okudum. Şu şöyle olursa şu şöyle olur. Kaş, göz, biçim o insanın kişiliği hakkında bilgi verir. Yaşayacağı şeyler hakkında bilgi vermez. İşte senin yurt dışından bir talibin varmış, seni isteyenin varmış. Bunu sen külahımı ortaya koyuyorum, külahımı anlat. Yani fizyonomist Ahmet Burak'ın bunu bu ilimler sayesinde bildiğini ben kesinlikle reddediyorum. Diyor ki işte sen diyor kızından çok çekiyorsun diyor. Kızın senin kaynanan gibi olmuş diyor. El çizgisine baktığı da yok. Yüzüne bakarak söylüyor. Yüzün hiçbir yerinde şöyle bir şeydir. Çocuğu vardır. O kişinin çocuk enerjisini çeker. Yani çocuğu olan insanlar, çocuğuyla çok uğraşan insanlar, özellikle de küçük küçük çocuğu olan kadınlar, hani çok ya da çok çocuğu olanların enerjisi çekik olur. Böyle enerjisi çekik olur. Yani nasıl diyeyim, çocuk enerjiyi çok çeker. Yani öyle kadınların zaten suratına baktığında enerjisi çekik, pili bitik gibi. Yani böyle dünyasından vazgeçmiş gibi halleri oluyor. Onu görebilirsin. <coughs> Ama senin kızın senin kaynanan gibi sana çok şey yapıyor. Çok da dilbaz, şu bu. Onu bilemezsin. Onu bilemezsin ama çocuklar tarafından çok çocuğu olup çocuklarının bütün enerjisini çektiğini, hayat enerjisini sömürdüğünü hissedebilirsin. O kişinin yüz hattına baktığında. İşte o fizyonomist Ahmet Burak hakkındaki sorulan sorular bunlar. Bazı insanların özel yetenekleri vardır. Diyorum ya, hisseder. O ortamı hisseder. Çünkü arkadaşlar İnsan şöyle bir evrenin bir ahengi vardır. Bir şeyi vardır. Biz bazen şuralarda dolanırız. Bazen şuralarda. Bu korku, evham, endişe, stres, dünya şeyi, telaşesi, çoluk çocuk kaygısı, şu bu. Buralarda, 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 buralarda dolaşırız. Bazen burayı bulduğumuz an olur. Orada nötrlenme, yani sıfırlanma. Bu da mesela büyük bir kayıp yaşarsın, büyük bir acı yaşarsın ve sıfırlanırsın, resetlenirsin. Hayata bambaşka bakarsın. Yani senin için değer verdiklerin değersiz, önem verdikleri önemsiz. Yani böyle nasıl diyeyim, sıfırlanmak. Ya da ben neyin mücadelesini veriyorum, neyi yapıyorum? Hani insanın böyle sıfırlandığı, nötr olduğu, hani bir pozitif, yani mesela bir de şey vardır, bir böyle aşağı düşme, bir de dünyalık hırslar. Mesela işte şöyle olacağım, ev alacağım, araba alacağım, şunu yapacağım, evleneceğim, şunu yapacağım. İşte kariyerde zirve, şu, bu, para hırsı, işte şan, şöhret hırsı. Hani bu da insanı şey yapar, bu da insanı. Hani bu aşırı şeydir yani, ego aşırı şey yani, öyle özgüven, işte ben güzelim, güzellik merakı, botokslar, şu bu, hani bir böyle bir de böyle sürekli aşağılarda. İşte dünya telaşesi, sıkıntısı, hastalık, dert, gam, keder, çoluk, çocuk, bir öyle. Bir de şöyle, hani şöyle işte ya buralardasındır ya buralardasındır ya şurayı tutturamıyorsundur. Şurayı tutturduğun an işte böyle evrenden frekansa, hani bunu derler ya şöyle böyle uyumlanma yasası, uyumlanırsan o bilgi, o akış, yani oradaki enerjiyle uyumlanırsın arkadaşlar. Ortamdaki enerjiyle uyumlanırsın. Ya da o frekansı algılarsın, hissedersin. Algıların açılması deniyor ama bunu yaşamak için, bunların açık olması için hani ya özel bir yetenek, yani doğuştan gelen böyle çizgilerin olduğu, şu parmağın şunu geçmesi, işte birinci boğumu, şu boğumu geçmesi gerekiyor. Ondan sonra buradaki çizgilerin çok olması. Başka çizgiler de var. Şimdi aklıma gelenler bunlar. Böyle özel yetenekli insanlar vardır. Dedim ya, ya yaşadıklarından tecrübe edinerek bunları yaşarlar. Ya talih çizgisinden ya da ay tepesinden, ruhsallık yönünden. Zaten zayıf, naif, hassas bir kişiliktir. Hani doğuştan böyle bir ruha sahiptir. Bunların algıları yüksek oluyor. Beyin yapıları da farklı oluyor. Beyin titreşimleri de farklı oluyor. Ve birçok şeyi biliyorlar. Yani ben bu işin uzmanıyım. Ben bu işin şeyiyim. Bunu öğretiyorum. Yani onun yani Fizyonomist Ahmet Burak bunu, ben bu ilimleri öğrendim de bunları anlatıyorum. Bu ilimleri öğrendim de bunları şey. Ya zaten sende öyle yetenek vardı. Sen o ilimleri bilsen de bilmesen de sen zaten o yeteneğin sende çok önceden vardı. Yani bu ilimleri öğrendikten sonra mesela ben birçok şey kitabı öğrendikten sonra el çizgilerini anladım ama sen zaten insanların suratına baktığında aurasını görüyordun. Aurasından o bilgileri bilmeden, fizyonomi ilminin ve el çizgilerini bilmeden de sen zaten bunları biliyordun. Bilmiyor muydun? Biliyordun. Sen de farklı bir beyin yapısı, sende farklı bir nörolojik yapı var yani. Algıların acayip açık. Neden kaynaklanmış bilmiyorum. Ama ondaki şey bu ilimle kesinlikle alakası yok. Ama çok da hani kuru tabanca, hani kuru sıkı değil. Hani biliyor, birçok şeyi biliyor, yaşamış, şey yapmış yani tecrübe edinmiş, yaşamış, tecrübe edinmiş. Hani ben de bakıyorum birçok söylediği şey doğru ama birçok söylediği de tamamen zıt yani. İz okuyucu arkadaş var. İz okuyucu arkadaş tamamen el çizgilerini alıyor. Tamam diyor sana video olarak, mesela o video olarak yorumluyor. Diyor ki burada bir video var. Bu senin el çizgilerini sana yorumluyorum diyor. Parayı da önceden alıyor. Sonra kitaba bakıyor. O çizgisi neyi gösteriyor acaba? Bu çizgiyi onları not alıyor, şey yapıyor. Sonra da geliyor burada anlatıyor. O da öyle. Yani o kitaptan bakarak şey yapıyor. O iz okuyucu kitaptan bakarak böyle böyle şey yapıyor. Sonra da videosunu çekiyor not aldıklarının. Öbürü de zaten onda özel bir yetenek var. Bunları açıklıyor ve öyle çok insan var. Çok insan var. Hatta medyumik özellikler deniyor. Bir ortama girdiğinde o ortamın enerjisinden burada şu yaşanmış, bu olmuş ya da el çizgisine bakarak, o insanın nasıl bir insan olduğunu, hatta katil mi değil mi? Onu şey yapabiliyor yani. Dedim ya ben de onu bir kere yaşamıştım. El çizgisine şöyle el izine baktım, banyodaki el izine baktım. Dedim Mustafa camdan içeri girmiş. Yani içeri girmiş ve benim evimin içinde dolaşmış. Ben onun hislerini, çünkü niye çok yalnız yaşadığım için, çok nötr de olduğum için, çok kalabalık bir şey olmadığım için, yani oradaki değişik enerjiyi hissettim yani. Evde farklı birinin varlığını, gezindiğini hissettim. Yani benim evde bu olmaz. Çünkü ben yalnız yaşıyorum. Bir de kedim var. Eve insan girdiğini hissettim yani. Bazı insanlarda algılar yüksek olduğu için bunu hissedebiliyor arkadaşlar. Bana bunu çok soruyorlar. Bunu açıklık getirmek istedim. Umarım anlatabilmişimdir.